Merhabalar, bugün sizlerle tavuk oyununu ölmeden bitireceğiz. Hadi başlayalım. Birinci bölüm en kolayı değil aslında bence. Üçüncü bölüm birinci bölümden daha kolay. Evet, bitti. İlk bölüm kolaydı. İkinci bölüm. Evet, sırada ikinci bölüm var. Bu bölüm özelliği bu zaten. Pek fazla bir şey yapmıyorsun işte. Şimdi dikenli yerden geçeyim dedim. Keşke geçmeseydim. Her yerde iki tane ölme hakkımız olsun. Bir de ölmedim ya. Şuralarda bazen karıştırıyorum. Alttan gideceğim bu sefer. Bitti. Kolay. İlk başta ölmemin sıkıntısı o dikenli yerden gitmemde. Bir dakika, yanlış yaptım, özür dilerim. Hemen öyle. Üçüncü bölüm. Evet, üç kolay ya. Üçte pek bir şey yok. Tek yani gizli yerlerdeki yerler tahmin yapmaya çalışıyorsun. Bir de şurası. Nerede olduğunu kestirmemek de biraz zor burada. Onun dışında kolay ya. Evet. Hadi üçe geçelim. Pardon. Yine yanlışa girdim ya. İkidir aynı şey. Evet. Dörtteyiz.
4'e kadar gelmiştim videodan önce. Kolaydı. Dördüncü bölümde tek bu bariyerli yer zor. 5 şu ana kadar zaten en zorları. Burada öleceğimi düşünüyorum. Ölmedim. Şu an kenardayım ve bitirdim. Evet. İkincisinde nasıl öldüğümü hiç anlamıyorum. Evet. 5'i bir durdurmak zorunda kaldım. O yüzden bir dakika. O sayısını zaten bir daha öleceğimi düşünüyorum işte. Tamam. Kolay geçtik, zor kaldı. Burası da zor. Diğer yerlere göre. Sıfırdan yapmam lazım. Bunu da sıfırdan yapmam lazım. Burada kolay. Ne sıfırdan? O aradan hiç geçmeyeceğim, zorlamayacağım. Kolaydı. Evet. Altıncıdayız. Ne yapabiliriz? Altıncı, sekizinci de mola. Başka bir gün çekeriz. Biliyorsun. Evet, dokunamadım. Dokunamadım. Burası çok zor. En zorlarından biri geldi zaten. Bu da çok fazla. Evet. Dediğim gibi burası zor. 3 oldu. Neyse 8'e kadar demiştik. 8'de devam edeceğiz. Burada nasıl öldüm ben az önce? Neyse. İşte en zor bölüm burası. Buradan sonra zorlanacağım. Buradan sonra gelmek üzere. Evet dedim. Bir de hayır ya. Çok erken bastım. Çok erken bastım. Çok erken bastım. 4 oldu zaten öldüğümüz. Yeter. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz.